Ne yaptın Yusuf Reis? Bulabildin mi?
Yok daha bulamadım, bakıyorum. Ama bulacağız, merak etme.
Hay Allah'ım ya. Nerede bu yüzük bilmiyorum ki. Oralara da baktım aslında ama.
Of. Alp uyudu mu?
Ha, uyumuş, sızmış şimdi baktım. Bugün basketbol çalışması vardı ya, yoruldu herhalde.
Ece döndü mü?
Vallahi çıkarken geç kalma dedim. Tamam dedi. Şimdi aramış, arkadaşında kalmak istiyor.
İyi, izin verseydin dertleşirler belki ya.
E, izin verdim zaten. Vermeyip de ne yapacağım? Üstüne hiç gitmek istemiyorum bu ara. İyice hırçınlaşmasın.
Oy.
Ne oldu?
Babamın beylik tabancası yok.
Nasıl yok da?
Yok işte. Ece almış olamaz değil mi?
Yok. Ya aa, aa. Ya Yusuf niye alsın Ece silahı? Ne işi olur silahla? Korkutma ne olursun beni ya.
Bilmiyorum, dur hele. Bu ne?
Evet o, o ne?
Babam, annem. Bunu size nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çok utanıyorum. Kötü bir şey yapmadım. Ama yapmamam gereken bir şey yaptım. Aşık oldum. Daha önce hiç böyle bir şey hissetmemiştim ben. Çok güzeldi, çok güvendim. O da benim ona hissettiğim şeyleri hissediyor sandım. Bana zarar vermez, canımı acıtmaz dedim. Çocukken canım azıcık yansa bile hemen gelip sarılırdın bana baba. Üzülmeme hiç dayanamazdın. Ben onun da senin gibi olduğunu sandım. Beni incitmez sandım. Ama o çok kötü canımı yaktı, çok. Yüzümü düşürdü sizlere karşı. Şimdi ben de onun canını yakacağım. Eğer bunu yapmazsam kimsenin yüzüne bakamam ben. Size yaşatacaklarım için çok özür dilerim. İkinizi de çok seviyorum. Ece.
Yusuf bu kız ne demek istemiş ya? Bu mektupta ne demek istemiş bu kız?
Sakin ol Esra. Ben halledeceğim.
Kim, kimi arayacaksın?
Alo Elif.
Yusuf abi.
Yardımına ihtiyacım var acil. Bana Ece'nin konumunu bulman lazım. Başı dertte olabilir.
Cem'le hallediyoruz hemen.
Tamam bekliyorum. Ben çıkıyorum.
Hemen ben de geliyorum.
Saçmalama sen kal. Oğlan evde yalnız. Korkutmayalım onu. Ben şimdi ekiple gideceğim tamam mı?
Tamam ama beni merakta bırakma ne olur.
Tamam merak etme arayacağım.
Tamam.
Benim Koray.
Ece? Hayırdır bu saatte?
E, daha fazla para istemedin mi?
Güzel.
Ben biraz yoruldum. Bana bir şeyler ikram etmeyecek misin?
Olur, olur. Gel, gel içeri fıstığım. Buyur.
Kızım bir delilik yapmış olma ne olur. Ne olur gıcı.
Allah. Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım ne olur kızımın şeytana uymasına izin verme. Allah'ım sen onu bize bağışla. Sağ salim bana getir. Allah'ım ne olur yardım et.
Mesajları açabildiniz mi?
Açtım okuyorum. Şerefsiz ya bu herif.
Elif konumu bulabildiniz mi?
Bulduk, gönderiyoruz.
Mesele neymiş onu bulabildiniz mi?
Bulduk Yusuf abi. Anlatamam, orada olman gerek, acele et.
Tamam.
Ben gidiyorum Yusuf abinin yanına, o yalnız kalmasın.
Ben de geleyim.
Yok, sen gelme. Ali'nin bir şeye ihtiyacı olabilir. Sadece Yıldırım abiye söyleyin.
Tamam dikkat edin. Hadi ya.
Güzel bir içecek yapayım mı sana? Rahatlarsın.
Olur.
Beklemiyordum seni bu saatte.
Evet, sana sürpriz yapayım dedim. Koray, bu gece senin evinde kalabilir miyim?
Burada mı? Ee, olur. Kal tabii.
O zaman ben bir lavaboya gideyim.
Hemen koridorun sonundaki kapı. Demek bugüne kadarkiler fragman heyecanım ha.
Dişi ağrıyor Ececiğim. Ondan konuşamıyor.
Ne oluyor?
Ece.
Baba.
Abi, siz gidin. Bu arkadaş bende.
Eyvallah.
Baba.
Hiçbir şey söyleme. Güzel kızım. Sizin konuşacaklarınız vardır.
Hı?
Hadi biz gidelim.
İç lan şunu.
İç lan!
Abla lütfen yapma abla.
Ben senin nereden ablan oluyorum oğlum? Ablan mıyım ben senin? İç bakalım ne koydun içine bir görelim iç.
Yemin ederim bir şey koymadım abla.
Ha. Oğlum bir de yemin ediyorsunuz ha siz. Ne yemin ediyorsun? Tamam. Diyelim ki sen bir şey koymadın içine. Benim sana ikram olsun Koray iç. Koray iç, iç, iç Koray. İç hepsini lıkır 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 lıkır. İç, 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 iç. Gönder, gönder, gönder. Aynen mis gibi. Devam, devam ki devam. Ha. Nasıl güzel mi biraz daha?
Abla yeter.
İçersin. Yok.
Abla lütfen yeter.
İçersin. Ablan değilim diyorum bak. Ablan değilim diyorum.
Koray, Koraycık Koray. Benim seninle ilgili hiç iyi planlarım yok Koray. Ben senin o kafanı bir ezec... E ama benim hevesim kursağımda kaldı oğlum. Daha ben hiç hiçbir şey yapmadım ki ben sana ya. Kim bilir ne koydun içine. Şerefsiz. Ha, hoş geldiniz. Şimdi bunu alın. Bunun taciz ettiği, tehdit ettiği ne kadar kız varsa söyleyin, şikayetçi olsunlar. Çıkamasın dışarı. Takip edeceğim. Bu arada ben bir şey yapmadım. Ya maalesef çok istedim ama yapamadım. Hadi eyvallah.
Hata yapılır kızım. Hepimiz yaptık. Böyle böyle öğreniyoruz, büyüyoruz. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Asıl önemlisi aile. Aile her şeyden önemlidir kızım. Her zaman senin yanında olabilen, bir hata yapsan da seni sarıp sarmalayabilen şeydir aile. Ama eğer ben bunu başaramadıysam, sen hata yaptığında benden kaçtıysan, özür dilerim. Beni affet kızım. Hata bende. Senin yanında olamadım. Ama artık buradayım. Hep yanındayım. Hep yanında olacağım. Ama sen ne kadar istersen o kadar olacağım. Annen de öyle. Heh.
<laughs> Bak arıyor bak.
Anne.
Ece, kızım neredesin? Çok merak ettim anneciğim seni.
Babamlayım.
Çayı koy. Sürpriz yapmış bize. Tatlı almış. Tatlı yiyeceğim.
Tamam canım.
<laughs> Haydi. <laughs> Canım, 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 canım.